Osaka'daki EXPO'daki Kazakistan pavyonu yüz bininci misafirini ağırladı. Kendisi otuz yedi yaşında ve Japonya'nın Nara şehrinde ikamet ediyor. Akiba Akihito, Japonya Özel Finans Girişimleri Derneği'nde proje yöneticisidir. Misafir Kazakistan fuarının özgün içeriği ve ileri teknoloji sergileriyle ziyaretçinin ilgisini çektiğini söyledi. Akiba Akihito, ülkemizi görüp gezmek istediğini söyledi.
今日この日に来られてとても嬉しく思います。
Kazakistan pavyonundan çok etkilendim. Özellikle Saka kültürü ve Altın Adam hakkındaki video sunumlar ilgi çekiciydi. Kazak Hanlığı'nın oluşumunu öğrenmiş oldum. Tarih ve modern teknoloji ustalıkla bir araya getirilmiş. Alev makinesi geçmişini unutmadan geleceğe doğru çabalayan Kazakistan'ın canlı bir yansıması. Organizatörlere bana zengin kültür ile tarihi sahip bir ülke hakkında bilgi edinme fırsatı verdikleri için minnettarım.
そのカザフハン国。
Kazakistan pavyonunda ülkemizin tarihi, kültürü, gelenekleri ve yaşam tarzı hakkında detaylı bilgiler sunuldu. Ayrıca turizm, inovasyon, ekonomik ve yatırım potansiyeli hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Osaka'daki Dünya Exposu'nun Ekim ayına kadar devam edeceğini hatırlatalım. Büyük çaplı etkinliğe yüz elli sekiz ülke ve dokuz uluslararası kuruluş katılıyor.